Fenerbahçe ve Beşiktaş takımlarının son durumlarını detaylı şekilde analiz edeceğiz. Mevki mevki oyuncuları da konuşacağız ama aslında karşılaşmaya dair kısa küçük birer görüşle başlayalım isterim. Ümit Aktan'la açılışı yapalım. Sağlam, sert bir maç bizleri bekliyor ve son yıllarda Fenerbahçe Beşiktaş derbisinin heyecanı açıkçası her zaman yüksek.
Yüksek.
Nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz? Baskın gördüğünüz bir taraf var mı?
Bir kere var. Yani hafta sonunda bizi renkli bir maç bekliyor demek isterim. Ama maç bittikten sonra dedikodusu günlerce sürecek olan bir maç bekliyor bizi. Sıkıntılarla oynanacak bir maç. Fenerbahçe için attıran oyuncusu diyebileceğimiz Ferdi'nin olmaması çok büyük bir sıkıntı. Zaten Enner Valencia'nın yerini dolduramadılar. Orada bir sıkıntı var. Bunun dışında eğer orta alanda böyle Sosalı, Zayt'lı, işte İrfan Can Kahveci ve Mesutlu pas kalitesini yükselten oyuncularla oynanacak bir maç olursa Fenerbahçe için bu bir avantaja dönüşebilir diye düşünüyorum. Ama öyle bir teknik adam var ki 8-10 haftadır sırtında bir kamburla geziyor.
Evet.
Bu hafta gider mi? Hep bu soruyla yaşamak zorunda kalan, bir maç kazandığı zaman kendine 1-2 haftalık bir kredi sunulan, bunu hissediyor ister istemez. Sonra o krediyi tekrar herhangi bir maçta tüketen ve arkadan yeni kredi peşinde koşan, Galatasaray galibiyetiyle biraz nefes alıp kredi kazanmışken yaptığı kayıplarla, yani sevk ve idaredeki problemleriyle bu kamburla yaşamak zorunda kalan bir teknik adam.
Evet.
Nasıl bu kadroya hakim olur bu Beşiktaş maçında? Veya oyuncular ne kadar istekli olur? Eğer yine Galatasaray maçında olduğu gibi Başkan Ali Koç'un takımı oynayacaksa şansı çok. Ama Pereira'nın takımı oynayacaksa şansı yok. Benim maç için tahminim bu.
Murat Özbostan, beklentiniz nedir? Aksiyon dolu bir mücadele bizi bekliyor diye düşünüyor musunuz, yoksa durağan bir karşılaşma olma ihtimali daha mı yüksektir?
Yani bundan önceki derbilere göre biraz daha aksiyonu düşük olabilir. Çünkü şey farklı. Yani gelinen noktalar farklı. Bir Beşiktaş bir tarafta hocası yok zaten şu anda.
Evet.
Bir teknik direktör ismi üzerinde çalışıyor. Artı yarıştan bayağı kopmuş durumda. Artık o puan hesaplarını unutuyorum ben. Kaç puan Beşiktaş uzakta?
15 Beşiktaş, 16 Galatasaray galiba.
Böyle bir durum var. Fenerbahçe'de 12 puandı yanılmıyorsam uzağında.
Evet.
Yani böyle şey bir durum var. Bir anda Ümit abinin dediği gibi yani Pereira'nın durumu var. Böyle eski derbi şeyi tam böyle işte zirveye çok yakından ilgilendiren <laughs> bir derbi havası açıkçası yok.
Yok.
Ama sonuçta iki büyük camia illaki birbirlerine karşı üstünlük kurmak isteyeceklerdir. Yani ben Fenerbahçe'yi önde görüyorum. Yani sonuçta Biraz taraftar bir kere taraftarın önünde. Ne olursa olsun bir taraftar baskısı var. Artı Pereira'nın bu maçın sonucuna dair durumu var ki bir maçın sonucu ne olursa olsun yollanacağı, gönderileceği konuşuluyor. İki, bu maçın sonucunu yine ne olursa olsun bundan sonraki iki maçı da çıkıp devre arasında yollanacağı konuşuluyor. Aslında iki şeyde de yol aynı kapıya çıkıyor. Yani gidecek.
Evet.
Bir kalma şeyi görünmüyor. Yani konuşulanlar bunlar. Bunları kimse de şu an inkar etmiyor. Çıkıp da hayır kardeşim biz Beşiktaş maçında oynarız. Devre arasına da hocamızla gireriz. Sonrasında da devam ederiz filan. Yok Ali Bey evet Galatasaray maçı öncesinde böyle bir motivasyon adına Fenerbahçe'nin kanalında bir konuşma yapmıştı. Sonuç ne olursa olsun hoca ile devam edeceğiz gibisinden. Ama bu maçın sonucu bu açıdan da önemli. Yani ben çok böyle açıkçası ateşli bir maç beklemiyorum. Tabii ki Beşiktaş bana göre havlu attı, onu söyleyeyim. Yani yarışta yok ama Fenerbahçe'nin biraz daha şeyi var. Çok daha böyle az bir avantajları var. Trabzonspor Hatay'la oynuyor cumartesi günü, yani yarın. Tabii ki o maçı kazanırsa her iki takım da pazar günü Santra'ya puan farkları artmış olarak gelecekler. Evet. Yani burada ya Fenerbahçe kazanacak, 12 puanlık farkı koruyacak. Beşiktaş'ınki daha da açılacak. Zaten dediğim gibi bana göre Beşiktaş havlu attı. Yok Beşiktaş kazanır. Fenerbahçe mağlup olur. Bu durumda Fenerbahçe de bana göre artık yarışta havlu atar. Onun da şeyi biter. Yani böyle bir maç biraz karışık durumları olan bir maç. Ya daha çok böyle iki takımın da hocası var. Pardon, birinin Beşiktaş'ta hoca yok. Getirilmek istenen bir hoca var, onu konuşuruz. Onun durumları var.
Evet.
Diğer tarafta da işte bavulunu toplamış kapının önünde bekleyen bir hoca profili var. Yani enteresan bir maç, ya, enteresan bir derbi. Yani son zamanlarda pek böyle bu kadar zirvenin gerisinde olup da bir derbi ben bilmiyorum, hatırlamıyorum uzun zamandır.
Bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii ki, tabii ki lütfen.
Şimdi sevgili Murat taraftarın bir avantaj olabileceğinden söz etti. Söylediği analiz doğru. Yürekten katılıyorum. Tamamen. Ben de aynı şeyleri söylerdim. Fakat bir son maçı düşünelim. Son 15 dakikasında stadı neredeyse Pereira'nın ve yönetimin kafasına yıkacaktı o seyirci.
Evet.
Şimdi olası bir senaryo. Beşiktaş 1-0 öne geçti. Diyelim ki Güven Yalçın'ı arkada, Batshuayi'yi önde oynatarak iki forvetle gitti Fener defansının, üçlü defansın üzerine. 1-0 öne geçti. 10 dakikada 1-0 gitti. Serdar Dursun da bir gol kaçırdı. Daha maçın ikinci yarısını beklemeden o taraftar var ya, Pereira'yı kapının önünde bekleyen Pereira'yı gönderir. Evden içeri almaz.
Tabii aynen katılıyorum ben de. Yani bir maçın olumsuz bir sonucunda ama artık iş öyle bir noktaya geldi ki Fenerbahçe'de aslında tamamen işte bıçak sırtında maçlara çıkan bir teknik direktör ve Son Gaziantep maçından sonra da yine çok eleştirilere maruz kalan bir yönetim var. Yani başkan ve ekibi var. Yani bu işin sadece artık hoca kısmıyla değil, yönetim ve başkan kısmıyla da bir taraftarın tepkisi, protestosu var. Yani bu maçın ortaya çıkacak sonucu hakem düdüğüyle beraber Fenerbahçe adına zaten olumsuz bir sonuç olursa sadece PEREİRA değil, bundan şu anki başkan Sayın Ali Koç ve yönetimi de çok çok ciddi bir şekilde etkilenir.
Doğru.
Eğer iki takımın da bir şampiyonluk ümidi varsa hala, ki ligin boyu hala çok uzun, bunu unutmamak lazım ama avantajlı konumda değiller. Bu da gerçek, realist bir bakış açısına sahipsek eğer bunu söylememiz lazım. İki takıma da galibiyetten başka hiçbir şey yaramıyor.
Yaramıyor.
Böyle bir ortamda ben hep daha gollü bir mücadele beklerim. Bilmiyorum sizin bakış açınız nedir?
Yani bu maçın gollü olması kaybedilecek çok şey olduğu için teknik adam açısından bir taraf için kontrollü olması ihtimali yüksek. Ama gaza gelip de üzerine gittiği zaman Beşiktaş'ın başka bir maça dönüşebilir. Erken bir gol bu maçı bizim kurduğumuz senaryoların dışında bir maça dönüştürebilir.
Evet.
Gerebilir. Gerginlik olma ihtimali yükselebilir. Ama şöyle bir şey var. Yani dediğimiz gibi huzursuz bir teknik adamla nasılsa ben bu takımda devam etmeyeceğim. Yani başarırsam devam ederim kaygısı olmayan bir başka teknik adamın babacan bir tavırla ki sezonun başından beri maç sonu konuşmalarında Pereira'dan asla görmediğimiz ama daha ilk maçının arkasından maç sonu açıklamalarında bizi doyuran, çok zarif, aklı başında bir söylem geliştiren o yeni hocasıyla diyelim, geçici hocasıyla Beşiktaş başka bir ışık yaktı.
Evet.
Yani ben bir şeyleri yapabilirim dedi ama havlu attığı doğru. Galatasaray'ın da havlu attığı doğru. Bu yarış bundan sonra dönmez. Ne kadar Trabzonspor 3 tane 4 tane kaybedecek. Alanya, Hatay, Başakşehir kaybedecek hepsini ve siz hepsini kazanacaksınız. Bu hayalden öteye bir şey değil. Fenerbahçe'nin bir ihtimal yukarıya doğru kendini yanaştırma ihtimali var. O da bu maç. Bu maçı alırsa, ama Trabzon kazanmış olarak bu maça başlamak top ortaya geldiği zaman başka bir sıkıntı. Yani kazanırsanız farkı koruyorsunuz.
Evet.
İnanılmaz farkı koruyorsunuz.
Tabii ki aksi de olabilir. Diyelim ki Trabzon kaybetti ya da puan kaybetti ya da puanlar kaybetti.
O zaman bir senaryo değişebilir.
Evet, evet.
Mutlak kazandığınız zaman puanı tek sayılı hanelere indiriyorsunuz farkı.
Ama geçen hafta benzer senaryoda Trabzon'un kaybettiği haftada Fenerbahçe'de kaybetti.
Evet.
Misal.
Evet.
Değerlendirelim.
Yani böyle bir durumda söz konusu olabiliyor tabii ki.
Çok çok büyük bir fırsat tabii ki, tabii ki.
Ya çok büyük bir fırsattı o Fenerbahçe için.
Evet.
Ya bu kadar çok fırsatların gelip değerlendirilememesi, yani bu sezon enteresan bir lig oluyor gerçekten. Yani lig tarihinde Ümit abi de yani daha belki bir başka bakış açısı söyleyebilir. Yani 3 tane takım, 3 büyük takım birbirlerinin sırtlarına dayanmışlar. Birbirlerinin başarısızlıklarından pay şey yapıyorlar. Yani aslında Trabzon'un, Hatay'ın, Konya'nın başarısından değil de yani bir kulübün başkanı diğer kulüp için diyor ki büyük takım kulübü, ya onlar da böyle diyor.
Evet.
Onların hocası da eleştiriliyor diyor. Bizimkini niye eleştiriyorlar diyor. Yani çok enteresan bir şey. Şöyle demiyor ya, biz nasıl bu kadar geride kalırız kardeşim? Bu kadar transfer yapmışız, para yatırmışız. Yani Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray böyle birbirlerini şey yapıp Konya'yı, Hatay neyi başardı biz başaramadık diyeceklerine tam tersine üçü de şey diyor mesela, yani o da başarısız, o da başarısız, o da başarısız diyor. Birbirlerinden böyle bir motivasyon unsuru geliştirmişler. Yani bu da enteresan.
Genel resim benim önümdeki ezeli rakibim olmasın da kim olursa olsun. <clears throat> Hepsi şu anda Trabzonspor'un, Konya'nın, Alanya'nın, Hatay'ın şampiyonluğuna bile razı.